Ve şanslıyım arkadaşlar. Görevli geldi, kondüktör ve koltuk, boş koltuk var dedi. Beni getirdi ve şöyle dörtlü bir koltuğun olduğu yere yerleştirdi. Arkadaşlar, Brüksel istasyonuna geldim. Şimdi buradan tren değiştireceğim. Günaydın arkadaşlar ve bugün Interrail trenine binme vakti. İlk günümüz, ilk trene bineceğiz. Nereye gideceğim? Amsterdam'a gideceğim. Dün biletimi ayırttım uygulamadan. Şimdi şu anda sabah saatleri, saat 9.30 ve tuttuğum Airbnb evini terk edeceğim şimdi. Size evi gösterecektim. Şöyle göstereyim. Ev böyle bir yatağı olan küçük bir ev. İşte burada küçük bir mutfağı var. Şurada banyosu var. Böyle bir banyosu var. Evin kusurları var tabi. Bahçeye açıldığı için iki defa büyük örümcek yakaladım. İşte gördüğünüz gibi şöyle bir avluya açılıyor. Böyle sağımızda ve solumuzda da daireler var. Sol tarafta da daireler var. Karşıda da başka evler var. Şurası da dış kapı. Ve gidiyoruz. Kapıyı kilitledik ve evin anahtarlarını da şuraya koyalım. Önce tabii şifreyi hatırlayalım. Şurada şifreyi yazıyoruz. Artık bütün Airbnb evleri genelde böyle. Kamerayı tutup koymak zor. Şuraya koyalım.
Evet, anahtarımızı da bu kutuya koyduk. Artık biliyorsunuz Airbnb evleri genelde böyle oluyor. Şifreyi de karıştıralım. Şunu da kapatalım. Ve bitti. Şimdi şu kapıdan dışarı çıkacağız. Ve gideceğiz. Arkadaşlar şu an evden çıktım ve Gare du Nord'a geldim. Yani Kuzey Garı'na geldim. Şöyle bir yer. Henüz trenlerin olduğu yere gelmedim. Burası biraz AVM gibi yapılmış. Bu arada Navigo kartım dün dolduğu için süresi bilet almak zorunda kaldım. 2 metroya binmem gerekiyordu. Meğer bir tanesi ücretsiz geçişmiş. Fazladan 3,5 euro ödemiş oldum ama iade almıyorlar. Sabah sabah haşırttı blackboard oldu yani. Şu an bilet ofisini arıyorum. Üst kattayım. Şu aşağıdan geldim metrodan. Şimdi Eurostar trenlerinin bilet ofisini bulacağım. Arkadaşlar şimdi başıma tuhaf bir şey geldi. Kötü bir şey geldi. Koltuk rezervasyonu yapmak için Eurostar'ın arkamdaki ofisine az önce uğradım. Oradaki görevli kadın bugün için bilgisayar ekranını gösterdi ve bugün için hiç yer olmadığını söyledi Amsterdam'a. Ben biletimi gösterdim, rezervasyon yaptırdığımı söyledim uygulamadan. Maalesef size yardımcı olamam dedi. Nasıl olacak dedim. Ben Amsterdam'da otel rezervasyonu da yaptırdım. Sadece şöyle olabilir dedi. Siz trene gideceksiniz, trene bineceksiniz ve orada görevliye durumu anlatacaksınız. Görevli belki size yardımcı olabilir dedi. Peki dedim, yer olmazsa ne olacak? Ayakta gidilebiliyor mu? Olur dedi. Şimdi bu yüzden şansımızı deneyeceğiz. Sabah sabah vallahi moralim bozuldu. Interrail'in ilk tren yolculuğunda bakalım daha ne macera yaşayacağız.
Bu arada şurada Londra için anormal bir kuyruk var. Londra'ya gidecek olanlar bunlar. Treni bekliyoruz. Şu 11:23 treni, bakalım gelince binebilecek miyiz? Yürüyoruz trene doğru. Nihayet durumu çözdük ama nasıl çözdük? Şöyle çözdük. Trene bindim ve kondüktör böyle bir kağıt yazdı bana, durumu anlattım. Gişede rezervasyon yapamadığımı söyledim, koltuk rezervasyonu. O da bana bu kağıdı yazdı ve beni 7. şeyden, kapıdan trene binebilirsin dedi ama böyle arada oturmak zorunda kaldım arkadaşlar. Biraz böyle ara bölmede oturuyorum yani. Ama şikayetçi değilim. Rahatmış yani koltukta. Önemli olan trene binmekti. Neyse ki trene bindim. Ama şunu öğrenmiş oldum. Trende mutlaka rezervasyon yapmak, yani uygulamadan rezervasyon yapmak yetmiyor. Bu çünkü bir tren, hızlı tren. İşte şu görevli yardımcı oldu bana. Hızlı tren olduğu için yani Interrail'in uygulamasından bileti ayırt etmek yeterli gelmiyor. Mutlaka ticket ofisinden, yani bilet ofisinden rezervasyon yaptırmak gerekiyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Çünkü bu trenler hızlı tren olduğu için fark ücreti de oluyor. Müthiş bir kalabalık var. Gün boyu, bütün gün trenlerimiz dolu dedi. Neyse ki çok şükür bindik. Şimdi yolculuk Amsterdam'a. Ve şanslıyım arkadaşlar. Görevli geldi, kondüktör ve koltuk, boş koltuk var dedi. Beni getirdi ve şöyle dörtlü bir koltuğun olduğu yere yerleştirdi. Gördüğünüz gibi artık normal, rahat yerdeyim. Şimdi rahat rahat gidebilirim.
Tek bir sıkıntısı var bu trenin. Camlarını biraz beğenmedim. Yani şu pencereler biraz dar. Biraz daha geniş yapsalarmış şunları. Yekpare olsaymış daha iyi olurmuş. Neyse, ben şimdi bunları düşünecek durumda değilim. Önemli olan trene binmekti. Arkadaşlar, Brüksel istasyonuna geldim. Şimdi buradan tren değiştireceğim. Buradan tren değiştirip devam edeceğiz. Yani bu Paris'ten bindiğim tren tek bir tren gitmiyor. Birkaç aktarma yapıyorsunuz. Bu da o aktarmalardan biri. Arada 6 dakika aktarma süresi var yazıyordu ama şu anda tren gelmemiş gözüküyor. 9. platformdayım ama tren gelmemiş. Brüksel trenine bineceğim. Pardon, Brüksel treni değil, yani Brüksel'deyiz. Amsterdam Schiphol havaalanına gidecek trene bineceğim. Şu an onu bekliyorum. İnsanlar da o treni bekliyor. Tabii onun ardından havaalanından sonra bir aktarma daha yapacağız. Şansıma bakar mısınız ya? Paris'ten geldiğim tren geciktiği için benim aktarma yapacağım, yani Amsterdam Schiphol'e gideceğim tren gitmiş. Çünkü arada zaten 5-6 dakika bir süre vardı. Tren gitmiş maalesef. Şimdi Eurostar'ın ofisine uğradım. Burada Brüksel'deyim. O da bana şöyle bir bilet verdi. Şöyle bir bilet verdi. Ama şimdi saat 1, ta 3'e 10 kala tren olacak. Şöyle kaşeledim dedi. Gelecek tren için geçerliymiş. Yani burada yaklaşık 2 saat havalanı nereden çıktı? Yaklaşık 2 saat bu istasyonda Brüksel'de beklemek zorundayım. Ardından trene bineceğim. Schiphol'e gideceğim. Oradan da tekrar binmem gerekecek. Bir aktarma daha yapacağım yani oradan Amsterdam'ın merkezi için. Çok kötü oldu ya. Ama yapacak bir şey yok.
Tren saati geldi. Bu treni gönderdik. Şimdi bundan sonraki tren inşallah bizim trenimiz. Gelmek üzere. Brüksel'den Amsterdam trenine bindim gecikmeli olarak. Çünkü Paris'ten bindiğim tren gecikmeli geldiği için zaten arada 5 dakika vardı. Aktarma yapmam için platform değiştirmem gerekiyor ve 5 dakika vardı. Tren de geciktiği için benim aktarma yapacağım tren gitmişti maalesef. Neyse ki sorunu hallettik ve şu anda Amsterdam'a doğru yolculuğa devam ediyorum. Arkadaşlar, bu arada benim Interrail biletim first class olduğu için, yani birinci sınıf olduğu için bu vagonlara binebiliyorum. Bu vagonlar gördüğünüz gibi koltukları falan daha farklı. Diğer içerideki vagonlardan daha farklı. Az önce buradan bir sürü kişiye, yani bir sürü kişi dediğim 3 kişiye çıkardılar. Biletleri first class olmadığı için. O yüzden Interrail bileti alırken birinci sınıf alma imkanınız olursa daha iyi olur. O takdirde bütün vagonlara binebiliyorsunuz. Ayrıca bazı yerlerde fark ücreti de ödemiyorsunuz. Diğerinde, yani ikinci sınıf olursa buralara binemiyorsunuz.
I don't know if we're supposed to switch. Ese de nosotros. Él dijo que era directo a Amsterdam. Él se lo dijo a alguien. Pregúntale a este muchacho si él sabe. O alguien se lo preguntó. Más vale que pregunte.
Arkadaşlar, Amsterdam Zuid'de indikten sonra iki tane daha trene bindim. Biri 4 dakikalık bir trendi. Şimdi de ikincisindeyim. Bu da kısa bir tren. Yine 10 dakikalık, 12, 14 dakikalık falan bir tren. Ondan sonra Amsterdam Central Station'a varacağım. Yani merkez istasyonuna. Oradan da otelime gideceğim. Yani 4 dakika yolculuk yaptığım bir trene bindim. Çok kısa bir yolculuktu. Ardından indiğim istasyonda hemen platform değiştirdim ve arada 5 dakika vardı diğer trenin kalkmasına. Bayağı zor oluyor o yüzden. Şimdi o ikinci trene bindim ve bu ikinci trende 11 dakika sürecek. 11 dakika sonra Amsterdam Central Station'a gidecek. Yani merkez istasyonuna gidecek. Bayağı yorucu geçiyor ya. Tek bir tren olmadığı için trenden trene, trenden trene. Yani Paris'ten beri bayağı tren değiştirmiş oldum. Arkadaşlar, nihayet Amsterdam Central Station'dayım. Biraz yüzüm gülsün artık çünkü biraz gerilimli bir yolculuk oldu. Çünkü trenden in, trene bin, platform değiştir, ondan sonra aktarma yapacağın treni kaçır vesaire bir sürü sorun oldu. Neyse ki şu anda merkeze geldim. Şöyle göstereyim size.
Evet, sonunda trenleri arkamda bıraktım. Gördüğünüz gibi gar arkamda kaldı ve dışarı çıktım. Şöyle dışarıya ilk izlenimimi göstereyim size. Siz de benimle birlikte onu yaşayın. Hollanda'ya ilk defa geliyorum ben arkadaşlar. Bakınız şöyle. Şu tren garı Central Station. Garın binası güzelmiş bu arada. Hemen önünde tramvaylar var. Ben şimdi bir otele gitmek için ücretsiz şey varmış, feribot varmış. O feribotu arayacağım. O zaman bana kolay gelsin arkadaşlar. Biraz keyfim yerine geldi. Daha sonra görüşürüz.
Politic people, you don't know power of God. Maybe you have testimony. If you have testimony of your life every day, you can thank God. If you have testimony, because everybody has testimony in this world. Everybody, God bless you. God bless you. Everybody have testimony. If you have testimony, you are sick, thank God. You are good, thank God. You are rich, thank God. You are poor, thank God. You have work, thank Him. You don't have work, thank Him. Thank God. Every single thank Him. Thank Him. I thank God.
Şu anda karşı tarafa geçmek için ücretsiz feribota bindim. Feribotun hareket etmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadan geliyorlar. Böyle bir feribot, yan tarafı var. İşte şu feribotun aynısına binmiş oldum yani arkadaşlar. Tam zamanında geldi ki size de göstermiş oldum feribotu. Bu feribotlar hemen istasyonun arka tarafından ücretsiz olarak kalkıyor.
Bizi şu ilerideki karşı kıyıya geçirecek. Şu karşı kıyıya geçeceğiz. Arkadaşlar bakın, böyle kabin sistemi bir yere geldim. Her şey gayet düzgün yapılmış burada. Kabin Otel diye geçiyor zaten. Benim kabinim burası. 22 numara. Şurada küçük bir dolabım var. Şifreyle açılıyor bu. Şöyle göstereyim onu da. Bakın açıldı. Buraya çantamı koydum. Ve kapatıp tekrar şifre giriyoruz. Buranın ortaklarından biri Türk. İsmi Müslüm. Yani gayet düzgün bir yer. Ucuz konaklama için ve yakın merkeze.
Geçti sabır ile bekleme. Hareket et, harekete geç. Bakma ileriye geriye. Hayat harika bir hediye. Düşünme, takılma, takma ve yaşa. C'est fini, n'attends pas, pas de savon. Bougez, bougez, bougez. Ne regarde ni en avant ni en arrière. La vie est un merveilleux cadeau. Ne pense pas, ne t'inquiète pas et vis. Tout commence en toi, dans ta tête, dans ta tête. Tu es dans ce vieux café à Paris.